Şimdi e, bu videomuzdaki amacımız ne? Bu videomuzdaki amacımız şu. Türkiye'nin kıvrım dağlarını, kırık dağlarını, volkanlarını e, hızlı bir şekilde yerlerini öğrenmenizi, ezberlemenizi sağlamak. Çok kısa sürede olacak. Bakın önceki videoyu hatırlayın. Onda ne yapıyorduk? Tık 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 hemen boşlukları doldur. Geri dön, boşluk doldur. Geri dön, boşluk doldur. Rahatlıkla, yani tekrar ederek de kısa sürede ezberlemek mümkündür. Ee, bu işin tabii en güzel yolu haritayı önüne alıp çizmektir arkadaşlar. Yani böyle e, ezberlemenin her ne kadar kalıcılığını sağlamak için burada uğraşıyor olsak da memleket bizim, çok şükür güzel de bir memleketimiz var. Elinize harita alıp çalışırsanız, şu dediklerimizi harita üzerine çizerseniz kesinlikle rahatlıkla öğrenirsiniz. Yani belki bir izleyen ilk önce bu videoyu açar diye söylüyorum. Önce kesinlikle elinizde bu videoyu ilk izlediğinizde elinizde kesinlikle bir tane dilsiz harita, Türkiye dilsiz haritası olsun arkadaşlar. Burada ilk çalışmayı onunla yapmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra açın YouTube'dan işte Mesut Hocayla Coğrafya kanalını, sadece seyredin. Zaten tıkır tıkır yapacaksınız. Haftada bir seyret, sen bilirsin. Hani herkesin kendi hafızasına göre. Ama bu harita mevzusu önemli biliyorsunuz. Aklınızda olsun. Hem böylelikle biraz dağların bölge durumu da kafada oturuyor. Ee, peki ben neden bu haritayı kullanıyorum? Başka dağ mı yok? Şimdi başka kıvrım dağ da var tabii. Ama M E B'in kitabında işte bu harita var. M E B'in e, öğrencilere göster gönderdiği kitapta bu harita var. O yüzden de biz bunun üzerinden çalışıyoruz. Zaten bugüne kadar sorular da bunun üstünden gelmiş. Bilginiz olsun arkadaşlar diyorum. Başlıyoruz şimdi. Bakın kıvrım dağlar. Yine sıralı gideceğiz. Allahu Ekber dağları. Hemen Doğu Karadeniz dağları. Yine Doğu Karadeniz'de Yalnızçam Mescit dağları. Orta Karadeniz'de Canik, Samsun'un hemen güneyinde uzanıyor. Samsun buradaydı hatırlayın. Kastamonu Küre, Ilgaz, Köroğlu ve Bolu dağları. Tekrar ediyorum. Allahu Ekber dağları. Hemen Doğu Karadeniz dağları diyoruz. Bu Kaçkar vesaire burada. Yalnızçam Mescit dağları burada. Ortada Canik dağları, Kastamonu Küre, Ilgaz, Köroğlu ve Bolu. Tekrardan döndüm. Allahu Ekber. Doğu Karadeniz, Yalnızçam, Mescit, Canik, Küre, Ilgaz, Köroğlu ve Bolu. Samsun'da Canik, Batı Karadeniz'de Küre, Ilgaz, Köroğlu ve Bolu. Gördüğünüz gibi. Yıldız Dağları'nı zaten biliyordunuz, öğrenmiştiniz. Şimdi son bir tekrarını yapalım bu kuzeyin. Allahu Ekber Dağları, Doğu Karadeniz, Yalnızçam Mescit, Canik, Küre, Ilgaz, Köroğlu ve Bolu.
Peşinden hemen Marmara bölgesinde ama Karadeniz kıyısında olan Yıldız Dağları. Geldik güneye, Bey Dağları. Mühim. Üzerinde kayak tesisi var. Antalya gibi bir yerde. Buna dikkat etmek lazım. Dört mevsimin bir arada yaşandığının bir göstergesidir bu coğrafya. Antalya'da insanlar denize girerken Bey Dağları'nda kayak da yapılır. Bilginiz olsun. Sultan, Geyik Dağları. Buranın genel adı ne? Batı Toroslar. Ne demiştik önceki videoda? Burası engebeli bir alandır. Teke Taşeli platoları vardı. Bak orada dağlık alanda var. Genel isimleri Batı Toroslar diye söylemiştik. Bolkar, Aladağ, Tahtalı. Bunların adı ne? Orta Toroslar. Görüyorsunuz. Sonra Güneydoğu Toroslar, Tecer, Mercan, Palandöken, Aras Güneyi ve güneyde Hakkari Dağları. Bir tekrar edelim burayı. Arkadaşlar Akdeniz'i tekrar edelim önce. Bey Dağları, Sultan Dağları, Geyik. Bu coğrafyaya ne diyormuşuz? Batı Toroslar. Devam ediyorum. Şimdi Orta Toroslara geçeceğim. Bolkar, Aladağ ve Tahtalı Dağları. Tekrar edelim. Bey, Sultan, Geyik, Batı Toroslar. Bey, Sultan, Geyik. Bolkar, Aladağ, Tahtalı. Burası Orta Karadeniz'di. Özür dilerim. Orta Toroslar'dı. Çok özür dilerim. Orta Toroslar, Güneydoğu Toroslar tabi e, hemen Doğu Anadolu'nun üst kısmına, kuzeyine geçtik. Tecer, Mercan, Palandöken, Aras Güneyi ve en son Güneydoğumuzda uç kısımda kalan Hakkari Dağlık Yöresi diye söylüyoruz. Bir tekrar Bolkar, sıradaki Tahta, Aladağ, sıradaki Tahtalı, sıradaki Orta Toroslar. Sonra Güneydoğu Toroslar. Tecer, sıradaki Mercan, sıradaki Palandöken, sıradaki Aras Güneyi ve Güneydoğu'da Hakkari diye söylemiştik. Şöyle bir güneyi bir tekrar edelim. Sonra kuzeyi edelim. Sonra bir toptan tekrar edelim. Şimdi sıradaki ne? En solda, en batıda verilenler içinde Bey Dağları. Yıldız yukarıda kalmış Bey Dağları. Sonra efendim Sultan. Hemen güneyinde Geyik. Bunların genel adı ne? Batı Toroslar. Devam ediyorum. Orta Toroslara geçtim. Üzerinde kalıcı kar da bulunan alan coğrafya. Yani isminden zaten anlaşılıyor. Bolkar. Yine üzerinde kalıcı kar bulunan Aladağ. Efendim hemen devamı Tahtalı. Buranın genel adı neydi? Orta Toroslar. Sonra sırada Güneydoğu Toroslar var. Geldik hemen Doğu Anadolu'nun kuzeyine. Tecer, Mercan, Palandöken, Aras Güney. Tekrar ediyorum. Bey, Sultan, sıradaki Geyik. Sonra efendim Bolkar. Sonra Aladağlar. Sonra Tahtalı. Sonra Güneydoğu Toroslar. En son peşinden Tecer, Mercan, Palandöken, Aras Güneyi ve Hakkari. Son bir toplam tekrar yapalım.
Allahu Ekber. Sıradaki Doğu Karadeniz Dağları. Sıradaki Yalnızçam Mescit. Sıradaki Samsun'da Canik. Sonra Kastamonu Bakır'da çıkartıldığı yer Küre. Sonra Ilgaz. Sonra Köroğlu. Sonra Bolu. Sonra Yıldız Dağları. Geldik Akdeniz'e, hemen batısından kayak tesisi var, hani şaşırmayalım diyorduk. Bey Dağları. Sonra Sultan. Sonra Geyik Dağları. Genel isimleri neydi? Batı Toroslar. Sonra Bolkar Dağları. Sonra Aladağ. Sonra Tahtalı. Genel isimleri neydi? Orta Toroslar. Sonra Güneydoğu Toroslar. Sonra Tahtalı'nın kuzeyine geçtim hemen. Tecer. Sonra Mercan. Sonra Palandöken. Sonra Aras Güney diyoruz ve en son Hakkari Dağları diye söz. Kıvrım dağlarımız bunlar. Gelelim kırık dağlara. Bunun özelliği neydi? Biliyorsunuz araziyi oluşturan malzemeler eğer e, sert yapıdaysa o zaman diyorduk ki burada meydana gelen tektonik hareket, yani yer kabuğu hareketleriyle oluşan dağlar kırılmayla oluşmuş olur diye söylüyoruz. Kırılmayla yüksekte kalan yere horst, alçakta kalan yere de graben isimleri veriliyor arkadaşlar. Hemen yukarıdan aşağı, kuzeyden güneye doğru sıralayacağım. Meşhur da bir şifresi vardı bunun, biliyorsunuz. Göreceksiniz zaten şimdi. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe ve Hatay Nur Dağları. Kazma yuntmuş boz ayı diye söylüyorlardı hatırlarsanız. Efendim tekrar ediyorum. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Farkı ne bak, dağlar kıyıya paralel burada değil mi? Diğerlerinde bu Ege'deki diğer yerlerde dik, burada paralel. Sonra Nur Dağları. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe, Nur Dağları. Bunlar ne hocam? Kırık. Yani hocam horst olmuş oluyor. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe, Nur Dağları. Şimdi bir boş yapalım. Beraber yani söyleyelim. İlk başta ne vardı? Kazma yutmuş boz ayı. Kaz. Sonra sıradaki Madra. Sonra yutmuş Yunt. Sonra boz ayı, boz. Sonra Aydın. Sonra Menteşe. Sonra Nur Dağları diye söylüyorduk. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe ve Nur Dağları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Volkanlara geçelim. Efendim ülkemizde volkanizma aktif değil biliyorsunuz. Ee, yani şu anda bizdeki volkanlar sönmüş volkanlar. Bunlar volkanik dağlarımız. Bundan farklı volkanik arazilerimiz de var. Bu Köroğlu coğrafyasında, Hatay Hassa çevresinde, Doğu Karadeniz'de, Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde Volkanik arazilerimiz var. Zaten Erzurum, Kars, Ardahan lav platosu biliyorsunuz. Ama onlar daha geçmiş jeolojik dönemlerde meydana gelmişler. Bunlar ona göre jeolojik anlamda daha yakın dönemde meydana gelmiştir. En genç volkanımız Manisa Kula'dır. En son patlayan Bitlis Nemrut volkanıdır. Yani en son patlayan burası Bitlis Nemrut. En genç olan hangisi? Manisa Kula. En son bu patlıyordu, nasıl en genç Manisa Kula? Çünkü Bitlis Nemrut iki kez patlamıştır. O yüzden de üzerinde kaldera var. Zaten biliyorsunuz kaldera gölümüz var. Dünyada çok nadir olan bir olay bu. Bu Endonezya'da var, bir de bizde var diyoruz. Şimdi dağlarla ilgili son kısma geldik. Şimdi hemen en batıdan başlayalım. Manisa Kula volkanları. İnsan ayak izi de bulundu buradaki küllerin içinde. Manisa Kula en genç volkan. Şimdi İç Anadolu'ya geldik. Güneyden kuzeye sıralayacağız. Bak Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz, Erciyes. Tekrar diyorum. Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz, Erciyes. Döndüm tekrar. Manisa Kula. İç Anadolu'ya geldim. Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz, Erciyes. Boş yapalım bir sıradaki sıradaki diyelim. İlk başta en genç hangisiydi bizde? Manisa Kula. Sonra efendim İç Anadolu'ya geldik. Bunlar niye böyle hat doğrultusunda hocam? Çünkü faydan çıkıyorlar. Yani dünyada beş şey paraleldir. Fay, deprem, volkan, kaplıca ve tsunami. Ha, okyanusa kıyıysan tsunami güçlü olabilir vesaire. İşte lavlar da faydan yüzeye çıkıyor. Fay yer kabuğunun kırığı olduğu için lav buradan yüzeye çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi niye bir hat doğrultusunda fay olduğu için diyorum ve devam ediyorum. İç Anadolu'da. En altta ne vardı? En güneyde Karadağ. Sonra ne var? Karacadağ. Sonra Hasan Dağı. Sonra Melendiz. En son Erciyes. Sıradaki diyerek yapalım. İlki neydi? En genç olan Manisa Kula. Güneyden başladım. Sıradaki diyeceğim. Sıradaki Karadağ. Sıradaki Karacadağ. Sıradaki Hasan Dağı. Sıradaki Melendiz. Sıradaki Erciyes. Şimdi geldik Güneydoğu'ya. Tek volkan. Yani yüksekliği oldukça düşük. Ee, kalkan tipli vesaire gibi isimler de veriyoruz buraya. Üstünden karayollarının geçtiği, Siverek yolunun geçtiği bir alan burası. Alçak seviyede, yani oldukça düşük yükseklikte bir volkan. Öyle volkan deyince aklınıza ne geliyor? Erciyes geliyor, Ağrı geliyor. Bu e, Karacadağ öyle bir yer değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şimdi gelelim Diyarbakır Karacadağ. Hemen geldik bak Doğu Anadolu'da. Bitlis Nemrut. Adıyaman'daki Nemrut volkan değil. Mevzu karışmasın. Yani iki tane Nemrut var. Bak iki tane Karacadağ var. Görüyorsunuz. İşte renkleri kara. Niçin? Volkanik arazi haline renkleri koyu yani. Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı. Tekrar edelim. Güneydoğu'da tek Karacadağ. Doğu Anadolu'da çok. Hemen Van Gölü'nün üstünde sıralanmış bak. Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı.
Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı. Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı. Şimdi bunu tekrarını bir yapalım. Son kez. Manisa Kula en genç volkan. İç Anadolu, bak volkan sayısı çok burada görüyorsunuz. En güneyden başlıyoruz. Karadağ, sıradaki Karacadağ, sıradaki Hasandağ, sıradaki Melendiz, sıradaki Erciyes. Geldik Güneydoğu'ya bir tane Karacadağ. Doğuya geldik. Bir, en son patlayan Nemrut, sonra Süphan, sonra Tendürek, sonra Ağrı, Büyük Ağrı, Küçük Ağrı diye de söylemek mümkündür arkadaşlar diyorum.